Boncuk uçuyor. Hoppa.
Mina ne yapıyorsun?
<laughs> Boncuk oyun oynuyoruz. Anne boncuk acıktı. Sen acıktın mı? Acıktın mı? Tamam ben sana yemek vereceğim.
Acıkmış mı?
Acıkmış hem de çok acıkmış.
Aa.
Bekle ben sana şimdi yemek vereceğim.
E hadi gel bakalım Boncuk. Boncuk gel bakalım. Gel gel gel.
Boncuk gel.
Mina ablan sana yemek verecek. Gel. Boncuk gel.
Ben dökeyim mi tabağa?
Gel bakalım.
Çok tatlı yemek istiyorum.
Gel Minacığım çok acıkmış.
Çok acı. Bacı acıktı mı?
Evet çok acıkmış Mina. Tamam Mina yeter yeter.
Bakalım. Dur hayır sakın gel. Gel.
Bakar mısın Mina nasıl acıkmış? E hadi bakalım.
Anne bir şey söyleyeceğim. Sokaktaki kedilere de mama verelim mi?
Evet. Onlara da çok yazık değil mi? Aynen. Gel onlara da gel onlara da yemek dağıtalım.
Tamam. Hadi.
Hadi gel bakalım.
Kuşlara da yem verelim mi?
Aa çok iyi fikir. Hadi gel bakalım. Gel şuradan yemlerimizi alalım. Hadi ver bakalım. Korkutma kuşları Mina.
Korkutayım ben.